Bir sonraki program sıfırdan 100'e kadar olan çift sayıları ekrana yazdıran programın algoritması diyor. Sıfırdan 100'e kadar olan çift sayılar, yani 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12 diye 100'e kadar 100 dahil olmak üzere ekrana yazdıran programın algoritmasından bahsedeceğiz. A1 basamağı yine başlayla başlayacak. A2 basamağı sayacımız 0. Sayaç değişkeninin artık ne işe yaradığını az çok anlamışızdır. Bir önceki örnekte sayma işlemi yapıyordu. Sayaç değişkeni sıfırdan başlasın. O zaman ben buraya yine sayaç değişkenini yazayım. Aklımızda sayaç değişkeninin başlangıç değerinin 0 olduğu bilgisi kalsın. O zaman A3 basamağına, bir sonraki basamağa geldik. Yaz sayaç. Ekranda sayacı yazdırdı. Zaten sıfırdan başlamak istiyorduk. Ekranda sıfırı yazdı. Ekrana yazdığımız değer 0. A4 basamağı sayaç eşittir sayaç artı 2. Sayacımızı 2 arttırıp sayacın içinde saklayacağız. Az önceki mantıkta 1 arttırıyorduk. Burada 2 arttırıyoruz. Neden? Çünkü çift sayılar diyor. Sıfırdan başlayıp 2, 4, 6, 8 diye giderken hep 2 arttırdık. Sayacımızı 2 arttırıp sayaç değişkenin içinde saklıyoruz. Artık sayacımız 2. Sayacımız 2 iken bir sonraki basamağa gidelim. Eğer sayaç küçük eşit 100 ise, 2 sayısı 100'den küçük mü? Küçük ise A3'e git. A3'e gittiğimizde bakın ne var yine? Sayacı ekrana yazdırma var. Sayacımız kaçtı? 2 idi. Bu mantıkla bir sonraki aşamaya geçtiğimizde sayacımızı yine 2 arttırıyoruz. Sayacımız 4 oluyor. Artık sayaç değişkenimizin içinde kaç var? 4 var. 4 100'den küçük olduğu için bir kere daha ekranda yazdırılıyor. 2 arttırılıyor. 6 oluyor. Artık hızlanıyoruz. 2 arttırıyor. 6 oluyor. 6 100'den küçük olduğu için ekranda yazdırılıyor. 2 arttırılıyor. Sayacımız 8 oluyor. Artık değişkenimizin içinde 8 sayısı var. 8 100'den küçük olduğu için tekrar ekranda yazdırılıyor. Bu şekilde bunu biz devam ettiriyoruz. 98 için ekranda 98 yazdırılır. Bakın dikkat edin, artık bu dakikadan sonra 2 arttırılır. 98 2 daha 100 sayısı oluştu. 100 eğer sayacımız 100. 100'den küçük eşit. Bakın eşitlik de var. 100 eşit midir 100'e? Evet. O zaman bir kere daha A3'e git. 100 sayısını ekrana yaz. Yani sayaç değişkenin içinde 100 olduğu için 100 sayısını ekrana yaz. Ekranda yazılan değer 100. Sayacı 2 arttır. 100, 2 daha 102. Sayacımızın son değeri, buraya 102 yazıyorum. 102 100'den küçük müdür? Değildir. Eşit midir? Değildir. O zaman bu tarafa gidemiyoruz. Algoritmamızın son komutu olan bitir komutunu çalıştırıyoruz.
Burada algoritmamızda çift sayıları ekranda yazdırmak için yine sayaç değişkenini kullandık. Bir sonraki probleme geçelim. Buna benzer problem yine. 1'den 10'a kadar olan sayıların çarpımını hesaplayan programın algoritması. 1'den 10'a kadar olan sayıların çarpımı. O zaman 1'den 10'a kadar birer birer artması için yine sayaç değişkenini kullanacağız. Sayaç değişkenini kullanmadan önce algoritmamıza bir bakalım. Başla komutuyla başladı. Sayacımızı birden başlattık. Birden olduğu için birden başla. A3 basamağında sonuç eşittir 1 demişiz. Şimdi burada sonuç eşittir 1'i üzerinde durmayalım. Bir sonraki basamağa geçelim. Burada sonucun neden 1 olarak tanımlandığını şimdi açıklayacağız. Bir sonraki basamakta sonuç eşittir sonuç çarpı sayaç. Şimdiki sayacımız 1. Sonucumuz 1. 1 kere 1 sonuç 1. Sayacımız 1 iken sonucumuz 1. Burada sakladık. Sonuç değerimizi 1 olarak sakladık ve ben burada yana tablo oluşturdum. Tabloya işledik. Sayacımızı 1 arttırdık. Sayacımız kaç oldu? 2 oldu. Sayaç 1 arttı. Sayaç değişkeninde saklandı. Sayacımız artık 2. Eğer bir sonraki basamakta eğer sayaç küçük eşit 10 ise 2 değeri 10'dan küçük mü? Evet. O zaman A4'e git. A4'e tekrar gittik. Sonuç eşittir sonuç çarpı sayaç. Sonucumuz 1'di. Sayacımız 2. 1 kere 2 2. Sonucumuz 2 oldu. Anlayabildik mi? Şimdi burada sayacımızı bir sonraki basamakta yine arttırıyoruz. 1 arttırıyoruz. Sayacımız 3 oluyor. Sayacımız ondan küçük olduğu için bir kere daha buraya gidiyoruz. Sonucumuz 2 idi. Sayacımız 3. 2 kere 3 6. Bakın sonucumuz artık 6. Bir sonraki basamakta sayacımızı 1 arttırdık. 4 oldu. 4 ondan küçük olduğu için tekrar A4'e gittik. Sonucumuz 6. Sayacımız 4. 6 kere 4 sonucumuz 24. Sayacımız 1 arttı. Bir sonraki basamakta 5 oldu. 5 ondan küçük olduğu için bir kere daha döndürdük. Burada sonucumuz 24. Sayacımız 5. 5 kere 24 120. Bu şekilde 6 için 720, 7 için bir sayı, 8 için başka bir sayı, 9 için daha büyük bir sayı, 10 sayacı için deneyeceğiz. 10 sayacı, sayacımız 9'dan 1 arttırılarak 10 oluştuğu anda 10 10'a eşit mi? Evet. Eşitse son kez A4'e gidiyor. Buradaki değerle 10 sayısı çarpılıyor ve sonuç hesaplanıyor. Burada oluşacak olan sonuç birazdan ekranda yazdırılacak. Yani 1'den 10'a kadar olan sayılar çarpılmış olacak. Zaten bunu normal şartlarda 1'den 10'a kadar olan sayıları çarpma işlemini yaptığımızda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 olarak yazdığınızda 1 kere 2, 2 bakın. 1 kere 2, 2. 2 kere şurası 2. 2 kere 3, 6 bakın. 2 kere 3, 6. Burası 6. 6 kere 4, 6 kere 4, 24. Burası 24. 24 kere 5, 120. 120 kere 6, 720 diye zaten çarpma işlemini yaparsınız. Normal şartlarda bu böyledir. Evet, bir sonraki probleme geçelim. Bir öğrenci ilk gün 5 sayfa okuduğu kitabın geri kalanını her gün bir önceki günden 4 sayfa fazla sayfa okuyarak kitabı toplamda 17 günde bitiriyor. Kitabın sayfa sayısını hesaplayan programın algoritması. Şimdi burada burası önemli. Problem çözme sürecinde değindiğimiz en önemli konu problemin tanımlanması ve problemin anlanmasıdır. Öncelikle problemi anlayalım. Burada özellikle yazdığım bu nota dikkat edeceğiz. Problemin tanımlanması ve problemin anlaması iki basamaktı biliyorsunuz. Bu iki basamak burada sorunun anlaşılmadığı anda problemin çözümünün, algoritmanın tasarlanmasının yanlış yoldan gideceği anlamına geldiğini gösteriyor. Yani bir öğrenci ilk gün 5 sayfa okudu. Birinci gün 5 sayfa okudu. İkinci gün bir önceki günden 4 sayfa fazla okudu. Bir önceki gün kaç sayfa okumuştu? 5. 5'ten 4 sayfa fazla okuyarak yani 9 sayfa okumuş oluyor. Bir sonraki üçüncü günde bir önceki günden 4 sayfa fazla. Yani bir önceki gün 9 sayfa okuduğu için 4 fazla sayfa okuyarak üçüncü günde 13 sayfa okudu. Bu şekilde sistem yürüyecek. 17. güne geldiğinde 16. günden 4 sayfa fazla okuyacak. Yani 16. günde kaç sayfa okuduysa biz bunu hesaplamamıza gerek yok. Bunu problemi algoritmasını oluşturduğumuzda zaten kodlarını yazdığımızda program hesaplamış olacak. 16. gün okuduğundan 4 sayfa fazla okuyarak kitabı bitirmiş olacak. Şimdi biz problemi anladıysak eğer, problemi anladığımız için algoritmaya geçebiliriz. Birinci basamak. Bize öncelikle birinci basamakta başla komutu kullandığımızı biliyoruz zaten. İkinci basamak Sayfa sayısı diye bir değişken tanımlamışız. Şimdi buraya gelmeden önce burada problemi anladıysak iki not düşmüşüz. Bize kaç adet değişken gerekiyor? Burada düşünmemiz gereken iki soru var. Bize kaç adet değişken gerekiyor? Birincisi, ikincisi de kullanacak değişkenlerin başlangıç değerleri ne olacak? Daha önceki problemlerde burada bir tane sayaç, bir tane sonuç kullanmıştık mesela. Burada bize kaç adet değişken gerekiyor? Bir kere sayfa sayısı önemli. Sayfa sayısı çünkü bir önceki gün okuduğu sayfanın 4 fazlasını okuyacak. Bir önceki gün okuduğu sayfanın 4 sayfa fazlasını okuyarak gideceği için sayfa sayısı diye bir değişken tanımlamışız. Bunu da 5'ten başlatmışız. Bakın sayfa sayısı eşittir 5 diyerek birinci gün kaç sayfa okuduğunu bildiğimiz için 5'ten başladığını oradan anlıyoruz. Sayfa sayısı eşittir 5. Birinci günde okunan sayfa diye not düştük. A3 basamağında sonuç eşittir 0. Bakın sonuç değişkenini burada 1 tanımlamıştık. Çünkü çarpma işlemi yapacağımız için sonucu 0 tanımlarsak 1 kere 0 sonuç 1 kere 0 sonuç 0 olacaktı. O yüzden burada sonucu 0 tanımlıyoruz çünkü toplama işlemi yapacağız. Toplama işlemi yaptığınızda sonucun birden başlamaması gerekiyor. Sıfırdan başlaması gerekiyor. Sonuç değişkenimizin toplam okunan sayfa olduğunu bir kere düşündük. Bir sonraki basamakta sayaç eşittir 1 diyerek burada gün sayısını aslında kaç günse 17 gündü herhalde 17 günde gün sayısının saklanacağı sayaç değişkenini tanımlamış oluyoruz. Birden başlatıyoruz. A5 basamağı bir sonraki basamakta sonuç eşittir sonuç artı sayfa sayısı. Başlangıçta sonucumuz kaç? 0. Sayfa sayısı kaç? 5. 0, 5 daha sonucumuz 5. Birinci gün sayacımız 1 iken sayfa sayısı 5'ti. Sonucumuz 1 iken 0, 5 daha birinci günde 5 sayfa okumuş oldu. Biz burada zaten burada da belirttiğimiz gibi soruyu anlarken birinci günde 5 sayfa okudu dedik. İkinci güne geldiğimizde 5 artı 4 yani bir sonraki gün 4 sayfa fazla okuyacak. Bunu unutmayalım. Bir önceki günden 4 sayfa fazla okuyacak. Bir önceki günün sayfa sayısı 5'ti. 4 arttırdık. 9. Bir sonraki gün yani ikinci gün sayfa sayımız 9 olacak. İkinci gün sayfa sayımız 9. Sayacımızı 1 arttırdık. Sayacımız 2 oldu. İkinci gün 9 sayfa okuduk. Eğer sayaç küçük eşittir 17 ise sayacımız kaç? 1'di. 1 arttı 2 oldu. 2 17'den küçük mü? Evet, 17'den küçük ise A5'e git. A5'te buraya bakalım. Sonuç eşittir sonuç artı sayfa sayısı. Sonucumuzun içinde 5 var. Bu tabloyu özellikle çiziyoruz. Sonucumuzun içinde 5 var. Sayfa sayısının içinde 9 var. Bir sonraki gün Sonuç artı sayfa sayısı. 9 sayfa okudu. Bir önceki gün, bir sonraki günde 5 sayfa okudu. Artık sonucun içinde 5, 9 daha 14 sayısı saklanıyor. 9, 5 daha 14. Yani şöyle diyelim. Birinci gün 5 sayfa okudu. İkinci gün 9 sayfa okudu. 5, 9 daha 14. Yani ikinci günün sonunda bu çocuk 14 sayfayı bitirmiş oluyor toplamda. Bir sonraki koda geçelim. Sayfa sayısı eşittir sayfa sayısı artı 4. 9'du sayfa sayımız. 9, 4 daha 13. Bir sonraki gün bir önceki günden 4 sayfa fazla okuyacağı için bir önceki gün 9 sayfa okumuştu. 4 sayfa fazla okuduğunda 13 ulaşıyoruz. Bir sonraki koda geçiyoruz. Sayaç eşittir sayaç artı 1. Bir sonraki gün 13 sayfa okuduğunu belirtiyor. 3'e oluştu. 2, 1 daha 3. Bir sonraki basamakta eğer sayaç küçük 17 ise, küçük eşit 17 ise 3, 17'den küçük mü? Evet. A5'e git. Sonucu sayfa sayısıyla toplayıp sonucun içinde sakla. 14, 13 daha 27. Bakın bu şekilde bir sonraki günde 3. gün yani toplamda 27 sayfaya ulaştı bu çocuk 3. gün sonunda. Burası 3. gün sonunda kitabın 27 sayfası okundu anlamına geliyor. Evet. A5'e gittik. Sonucumuzu bulduk. Sayfa sayısını 4 arttırdık. 13, 4 daha 17. Sayacımızı 1 arttırdık. 4. gündeyiz. Ve 27 olan 3. gün sonundaki okunan sayfa sayısı 17 sayfa daha okunarak bir sonraki gün 44 sayfaya ulaşacak. Bu şekilde tablonun devamını sizin doldurmanızı istiyorum. Ben en son aşamaya geleceğim. Sayacımız 16 iken 1 arttırıldı. 17 oldu. Sayacımız 17'den küçük mü? Değil. Ama eşitlik var. Sayacımız 17'ye eşit ise A5'e git. A5'e gittiğinde buradaki sonuçla 16. günün sonucuyla 17. günde şimdi hesaplayacağız sayfa sayısını topladığımızda sonuç olacak olan burada bulacağınız son değer sizin kitabınızın kaç sayfa olduğunu, bakın buradaki bulacağınız değer kitabın kaç sayfa olduğunu gösterecek. Neden? Çünkü her günün sonunda okuduğunuz sayfa sayısıyla bir önceki günün sayfa sayısı toplandığında o günün sonunda kitabınızın kaçıncı sayfasını okuduğunuzu gösteriyor. Son günden bahsedelim. 17 günde bittiği için 16. gün okuduğunuz sayfa sayısıyla sonuç bir önceki günün başlangıçtaki sayfa sayısı toplandığında sonuca ulaşıp kitabın kaç sayfa olduğunu bulmuş olacaksınız. Evet, şimdi akış şeması konusuna geldik. Algoritma bir problemin çözümünün yönteminin belirlenmesi aşamasıydı. Ama algoritmanın burada gördüğünüz şekliyle okuduğunuzda tam olarak anlaşılamadığı ama şematik olarak gösterildiğinde daha kolay anlaşılabilir olduğu ile ilgili bir çalışma var. Akış şeması biz algoritmanın anlaşılırlığının arttırılmasını sağlamak amacıyla kullanacağız. Yaptığımız daha önceki problemlerin benzerlerinin akış şemalarını oluşturabilirsiniz. Ben şimdi burada verdiğim birkaç örneğin akış şemasını oluşturdum. Bakalım akış şemasında kullanılan semboller var. Bu sembolleri problemin içerisinde konuşalım. Problemimiz dikdörtgenin alanını hesaplayan algoritma ve akış şemasının yapılması, yazılması. Akış şemasından önce bir kere algoritmayı tasarlayalım. Algoritmamız dikdörtgenin alanını hesaplayacak programımız. Dikdörtgenin alanını hesaplayabilmesi için dikdörtgenin bir uzun bir de kısa kenarının olduğunu unutmayalım. Dikdörtgenin uzun kenarı için kenar 1, kısa kenarı için kenar 2 değişkenini ben burada kullandım. Ama siz oku uzun kenar, oku kısa kenar diye belirtebilirsiniz. Birinci basamak başla, ikinci basamak oku kenar 1, kenar 1'i oku. Üçüncü basamak oku kenar 2, kenar 2'yi oku. Dördüncü basamak alan eşittir kenar 1 çarpı kenar 2. Dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpılmasıyla oluşuyordu. Kenar 1 ile kenar 2'yi çarp, sonucu alan değişkenin içinde sakla anlamına gelen kodumuz. A5 basamağı yaz alan, alanı ekranda yazdır ve A6 basamağında da bitir anlamına gelen algoritmamızı yazdık. Şimdi buradaki her algoritma basamağının temsil eden akış şeması sembolleri var. Başlayla bitir elips şeklinde oluşan sembolümüz içerisinde yazılıyor. Başlayla başladık. Değişkenlerimizi burada oku kenar 1, oku kenar 2 birer tane değişken tanımladığımız için onların klavyeden girildiğini anlatan burada paralel kenar sembolünü kullanıyoruz. Paralel kenarın içinde değişkenlerimizin isimlerini yazıyoruz. Kenar 1 ve kenar 2 değişkeni bu algoritmanın içerisinde kullanılmış anlamına geliyor. Bir sonraki basamakta alan eşittir kenar 1 çarpı kenar 2'yi konuşmuştuk. Burada dikdörtgen içerisinde alan eşittir kenar 1 çarpı kenar 2 işlemini yazarak dikdörtgen içerisinde işlemlerin akış şeması içerisinde kullanıldığını öğreneceğiz. Bir sonraki basamak yaz alan. Alanı ekranda yazdıracağımız değişik bir sembol var. <laughs> Bu sembolün bir tanımı yok. İçerisine ne yazdıracaksak değişkenimizin ismini yazıyoruz. Ya da tırnak işareti içerisinde yazarsak da ekranda yazılacak olan, daha önceki örnekte merhaba yazdırmıştık. Tırnak işareti içerisinde yazıyoruz. Alanda yazdıracağımız için burada bu sembolün içine alan yazdık. Ve bir sonraki basamak olan bitir basamağı yine akış şemasında bu şekilde sembolize edildi. Bir sonraki probleme geçelim. Klavyeden girilen sayının negatif, pozitif veya sıfır olduğunu ekranda yazdıran programı bulacağız. Burada klavyeden girilen sayının, o zaman A1 basamağı başla, A2 basamağı sayıyı gir. O zaman oku ya da sayıyı gir anlamına gelen virgül sayı değişkenini kullandık. Oku sayı da diyebilirsiniz. Aynı anlamına gelen bir algoritma kodu. A3 eğer sayı küçük 0 ise, yani gireceğimiz sayı sıfırdan küçük ise nedir? O sayı negatiftir değil mi? Ekranda yaz sayı negatif ve A6'ya git. O zaman sayının negatif olduğunu bulduysak artık başka işlem yapmaya gerek yok. Bitiriyoruz. Sayı negatiftir yaz ve bitir anlamına geldi. Bir sonraki basamak, eğer sayı negatif değil, sayı sıfırdan büyük ise sayı pozitiftir yaz ve yine A6'ya gidip programı bitir anlamına geliyor. Bir sonraki basamağımız girilen sayı 0 yaz ve programı bitir. Bakın burada küçüktürse negatif, sıfırdan küçükse negatif, sayı sıfırdan büyükse pozitif, sayı ikisi de değilse sıfırdır. Zaten ya sayı pozitiftir ya negatiftir ya da sıfırdır. 3 ihtimal var. 3 ihtimalde göz önünde bulundurarak ekranda yazdırıp programı bitiriyoruz. Burada bu algoritmanın akış şemasına baktığımızda başla sayı değişkenini kullandığımız için paralel kenarın içerisinde sayı, Burada bir kare var. Bu karenin içerisinde sayı küçük 0 ise, burada bakın eğer ifadesi için kullandığımız bir sembol bu. Eğer sayı küçük ise, evetse sayı negatif ekranda yazar ve bitirir. Sayı büyük 0 ise, yani sayı küçük değilse, sayı sıfırdan büyük ise sayıyı pozitif yazar. Yine programı bitirir. İki ihtimalde yok ise girilen sayı sıfırdır yazar ve programı bitirir. Her yol programın bitişine çıkıyor. Bakın sayı sıfırdan küçükse sayı negatif yazıyoruz ekranda. Bu sembol ekranda yazdırma sembolü. Sayı sıfırdan küçük değilse, sayı sıfırdan büyükse sayıyı pozitif yazıyoruz ekranda. İkisi de değilse sayı sıfırdır yazıp programı bitiriyoruz. Eğer ifadesindeki şart sağlanıyor ise verilen kod yapılır. Bakın buraya özellikle bu not düşüldü. Eğer ifadesindeki şart sağlanıyor ise verilen kod yapılır. Sağlanmıyor ise bir sonraki koda geçilir. Bir alttaki kod işlenir. Programlamanın mantığında bu vardır. Eğer sağlanıyor ise verilen kod yapılır. Sağlanmıyor ise bir sonraki koda geçilir. Bir alt koddaki eğer şartı sağlanmadığı için girilen sayı 0 seçeneği 3 ihtimalden sonuncusu olarak kalmış oluyor ve program bitiriliyor. Bir sonraki probleme geçelim. 20 kişilik bir toplulukta yaşı 18 ve üstü olan kişilerin sayısını yazan program. 20 kişilik bir topluluk. Burada o zaman 20 kişi için yaşı gireceğimiz anlamına geliyor. Yani 20 kişi için sayaç çalışacak ve 20 defa dönecek anlamına gelen bir program. Yaşı 18 ve üstü olan kişilerin sayısını yazan programımız. Şimdi başla komutuyla başladık. Kullanacağımız bir kere bir sayaç değişkenimiz var. Yaşı 18 ve üstü olan kişilerin sayısını hesaplayacağımız için burada her seferinde 18'den büyük mü küçük mü, büyük mü küçük mü, büyükse bir kişi fazla sayıyı arttıracağız. Küçükse hiç dokunmayacağız. Büyükse sayımızı bir arttıracağız. Burada çünkü 18 ve üstü olan kişilerin sayısını hesaplayacağımız anlamına geliyor programımız. Başla komutuyla başladık. Sayacımız 0. Reset ismini kullandığımız bir değişkenimiz var. İçinde 0 var yine şu an. Birinci 0 değeri için 0 anlamına gelecek. A3 komutunda, A3 basamağında özür dilerim. Yaş bilgisini gir.
Burada yaş değişkeninde yaş ifadesinde bir sayı girmemizi isteyecek klavyeden. A4 basamağında eğer yaş büyük 0 özür dilerim, yaş büyük 18 ise reşit sayısını 1 arttıracağız. Bakın az önce dediğim gibi yaşı 18 olan bir insan varsa, 18 ve üstü olan bir insan varsa reşit sayısını 1 arttıralım. Burada birinci kişinin yaşı diyelim ki 10 olsun. 10, 18'den büyük mü? Değil. Değilse bunu yapacak. Ama 18'den büyük veya eşit olsaydı, 18 demiş olsaydık reşit sayısını 1 arttıracaktı. Reşit ifadesini 0'dan 1'e çıkartacaktı. Bir sonraki basamakta sayacı yine 1 arttıracaktı. Sayaç 1 arttığında ikinci kişinin yaşını girmek için bekleyecek. Sayaç küçük eşittir 20 ise küçük olduğu için git A3'e yaş bilgisini gir. Bir sonraki yaşı girmemizi isteyecek. 20 girdiğimizi farz edelim. 20 18'den büyük mü? Evet. Reşit sayısını 1 arttır. Reşit sayısı oldu ise 2. Sayacı 1 arttır. Sayacımız 3 oldu. 3 için sayaç 20'den küçük olduğundan dolayı A3 basamağında bir sonraki yaşı gireceğiz. 9. 9 18'den büyük mü? Değil. O zaman sayacımızı 1 arttır. Sayacımız 4 oldu. Bir sonraki yaşı girdik. Reşit sayımız hala 2. Bir sonraki yaşı girdik. 19. 19 18'den büyük olduğu için reşit sayısını 1 arttırdık. Sayacımızı 1 arttırdık ve bir sonraki yaşı girdik. Bu şekilde 20 kişinin yaşını gireceğimiz zaman 19. kişiyi girdiğimizde 19. kişinin yaşı 4 olsun. Reşit sayımız da farz-ı misal bir öncekinde 10 olmuş olsun. 4 girdik. 4 18'den büyük mü? Değil. Değilse sayacımızı 1 arttırdık. Sayacımız 21 oldu. Bakın 20. kişi için 4 yaş girmiştik. 21 olduğu anda sayacımız 20'den küçük mü? Değil. Eşit mi? Değil. Değilse A3'e gitmiyoruz. Ekranda reşit sayısını yaz ve bitir. Reşit sayısı en son 10'du. 10 olarak kalmıştı. Ekranda bitir komutuyla ekranda yazılacak olan sayımız 10 olarak kalıyor. Bu programın algoritmasının da akış diyagramını, akış şemasını özür dilerim, sizin yazmanızı istiyoruz. Videoyu takip etmeyi, beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Hoşça kalın.